Nefertiti botoksu aslında çok önceden beri var olan bir botoks uygulama şekli. Belli alanlarda boynu uyguluyoruz. Nefertiti biliyorsunuz boynuyla ünlü olan Mısır prensesi mi diyeyim artık. Boyunla ilgili olarak boynu daha uzun, daha ince, daha pürüzsüz gösterme amaçlı yaptığımız botoks. Özellikle belli alanlara tam çene kontüründen aşağıya doğru şu boyun kontürü boyunca yaptığımız botoks uygulaması. Sadece boyun botoksu değil aslında çene kontürüyle birlikte uyguladığımız zaman botoksu hem boyun uzaması hem de buradaki vertikal çizgilerin, yani uzunlamasına çizgilerin geçtiği botoks uygulamasıdır. Özellikle boyun ince ve uzun olduğu zaman biz kırışıklıkları daha fazla görürüz ya da uzunlamasına bantları daha fazla görürüz. Bu özellikle tüm hastalarımıza aslında uygulanabilir ama özellikle de kenar bantları çok çeken, yani boynun kenarındaki bu iki tarafındaki bantları çok çeken hastalarda oldukça uygun bir uygulama. Yatay bantlar için botoksun çok fazla yeri yok aslında. Burada farklı uygulamaları yapıyoruz. Yatay bantların içerisine uyguladığımız altın iğne olabilir ya da dolgu uygulamaları olabilir. Ama botoks uygulamasını özellikle gıdı bölgesinde sarkmalar ya da bantları dediğimiz, o hindi boynu dediğimiz daha uzunlamasında bantların olduğu hastalarımızda uyguluyoruz. Çene kontürü boyunca da yaptığımız için boynu daha uzun, daha pürüzsüz gösterebiliyor.